Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf ondalık kesirler konusu ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci soruya bakalım. on dokuz virgül binde sekiz yüz yirmi bir ondalık kesrinin yüzde birler basamağındaki rakam ile onlar basamağındaki rakamın toplamı kaçtır? Yüzde birler ve onlar basamağındaki sayıları bulup toplayacağız. Baktığımız zaman onlar, birler, onda birler, yüzde birler ve binde birler şeklinde basamaklara ayırıyoruz. Bizden istediği onlar basamağı yani bir ve yüzde birler basamağı. Onda birler şurasıydı, yüzde birler burası yani iki. iki artı bir eşittir üç. Cevap A şıkkı. İkinci soruya bakalım. Şekilde modeli verilen ondalık kesir aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada bir bütün var. Bu bütün kaç parçaya bölünmüş? on parçaya bölünmüş. Ve kaç tanesi taranmış? bir, iki, üç ve dört. dört parçası taranmış. Yani onda dördü. dört bölü on. Bunu ondalık kesir şeklinde yazarken arkadaşlar ne yapıyorduk? Paydadaki sıfır kadar virgülümüzü sola kaydırıyorduk. Paydaki sayımız kaç? dört. Payda da bir tane sıfır olduğu için bir basamak virgülü kaydırıyoruz. Şuradaki virgül şuraya kayacak ve tam kısmına da tam kısmı olmadığı için sıfır koyacağız. sıfır tam onda dört. Cevap D şıkkı. Bir diğer soruya bakıyoruz. üç yüz yirmi bir tam binde iki yüz seksen beş sayısının onda birler basamağına yuvarlanmış şekli hangisidir? Şimdi arkadaşlar sayıyı yuvarlamamız, yuvarlamamızı istiyor. Yuvarlayacağımız basamak hangisi? Soruda bunu onda birler şeklinde belirlemiş. Onda birler basamağımız neresi? Şurası ikinin olduğu basamak. Şimdi bu basamağı yuvarlarken yuvarlama işleminin özelliği neydi? Hangi basamağı yuvarlayacaksak onun sağındaki sayıya bakmamız gerekiyor. Bu sayı beşten büyükse ya da beşe eşitse yuvarlarken öndeki sayıyı bir arttırırız. Eğer sayımız beşten küçükse o zaman öndeki sayıya karışmayız. Olduğu gibi kalır. Peki bakıyoruz. üç yüz yirmi bir tam Binde iki yüz seksen beş. Onda birler basamağımız burası. Yuvarlama yapacaksak kime bakacağız? sekiz sayısına. sekiz sayısı beşe eşit ya da beşten büyük mü diye sorarsak cevabımız evet olacak. O zaman ne yapacak? sekiz kendinden önceki basamağı bir arttıracak. Yani üç yüz yirmi bir tam onda üç olacak. Şunu unutmuyoruz. Hangi basamağı yuvarlamamızı istiyorsa o basamağın sağındaki sayıya bakacağız. Diğer sayılar bizi ilgilendirmiyor. Yani şuradaki beş bizim için önemli değil arkadaşlar. Bu sizi şaşırtmasın. Cevap A şıkkı. Diğer bir soru. Kutucuk içerisinde bize bir çözümleme vermiş. Bu çözümlemesi verilen ondalık kesir hangisidir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar çözümleme soruları kolay. Ee, şöyle yapacağız. Önce verilen ifadeleri çarpma işlemlerini bir gerçekleştirelim. Bakalım ne çıkacak. yedi çarpı on yetmiş. Birincisi. İkincisi bir çarpı bir bölü on. birin paydası neydi? Gizli bir birdi. Ne yapıyorduk? Payla payı, paydayla paydayı çarpıyorduk. bir çarpı bir, bir. bir çarpı on, on. Diğerini de çarpalım. Yine sekizin gizli bir paydası var. O da birdir. sekiz çarpı bir, sekiz. bir çarpı bin, bin. Şimdi arkadaşlar burada ondalık kesir şeklinde yazmamızı istediği için şu ikinci ve üçüncü işlemleri, sayıları ne yapacağız? Ondalık kesire çevireceğiz. bir bölü onun karşılığı arkadaşlar sıfır tam onda birdir. sekiz bölü binin karşılığı ise ondalık olarak sıfır tam binde sekizdir. yetmiş de zaten bir tam sayıdır. Ne yapacağız? Bunları hepsini ne yapmamızı istiyor? Toplamamızı istiyor arkadaşlar. O zaman biz de ne yapalım? Toplayalım bu sayıları. Ondalık kesirlerde toplama işlemi yapalım. Ondalık kesirlerde toplama işlemi yaparken virgüle dikkat ediyorduk. Virgüller alt alta gelecek şekilde yazıp topluyorduk sayılarımızı. yetmiş tam olduğu için olduğu gibi yazıyoruz. Diğer sayımız sıfır tam onda bir. sıfır tam binde sekiz. yetmiş de zaten tam. Şimdi toplarken kafamız karışmasın diye basamakları, virgülden sonraki basamakları eşitleyelim. Virgülden sonra istediğiniz kadar sıfır koyabilirsiniz. Bu işlemin sonucunu değiştirmez. Evet, sayılarımızı toplayalım. sekiz, şurası sıfır, burası bir, virgülümüzü koyuyoruz. Burası sıfır, şurada da yedi var. yetmiş tam binde yüz sekiz sayımız. Bu da nedir? B şıkkı. Demek ki çözümlemesi verilen sayı yetmiş tam binde yüz sekiz. Son soruya bakalım. Aynı hızda koşan dört aç kafadardan hangisi mis kokulu yemeğe daha çabuk ulaşır? Şimdi daha çabuk ulaşabilmesi için yemekle köpek arasındaki mesafenin kısa olması gerekir değil mi arkadaşlar? O zaman ne yapacağız? Bu dört tane arkadaşın yemeğe olan mesafelerine bakacağız. Hangisi daha kısaysa mesafe, o köpek yemeğe daha çabuk ulaşır. Burada sorunun başında şunu da belirtmiş. Aynı hızla koşan demiş. Dolayısıyla biri diğerinden daha hızlı değil. O zaman mesafelere dikkat edeceğiz. Peki ne yapacağız? Mesafeleri kıyaslayacağız arkadaşlar. Bir tanesi Zırto üç tam onda bir metre uzaklıktaymış. Pırto iki tam yüzde yetmiş beş uzaklıktaymış. Çeto iki tam onda yedi uzaklıktaymış. Ve Kato iki tam yüzde yedi uzaklıktaymış. Şimdi arkadaşlar basamakları eşitleyelim virgülden sonra. Şuraya bir sıfır koyalım. Şuraya da bir sıfır koyalım. Sıralama yaparken neye dikkat ediyorduk? Önce tam kısma bakıyorduk. Tamı büyük olan her zaman en büyüktür. Burada tamı büyük olan kim var? üç var. Diğerleri eşit. O zaman en büyük sayımız kim? üç tam yüzde on ya da onda bir şeklinde yazalım. En büyük bu. Sonraki büyüğe bakıyoruz. Artık buna bakmıyoruz. Tam kısımları eşitse virgülden sonra onda birler basamağına bakacağız. yedi var, yedi var. Şurada sıfır var. yediler sıfırdan daha büyük. O zaman şu ikisi şu sayıdan büyük. Yani en küçük kim? iki tam yüzde yedi. En küçüğü bulduk. Diğerlerini de hemen yazalım, bitirelim. Ee, onda birlere eşit. O zaman yüzde birler basamağına bakıyoruz. Burada beş var, burada sıfır var. beş sıfırdan büyük olduğu için ikinci sıradaki sayımız bu. Üçüncü sırada şu var ve son sırada bu var. Sıralamamızı yazalım. O da büyüktür. iki tam yüzde yedi. E, en kısa mesafe bizi cevaba götürecekti. O zaman iki tam yüzde yedi kim? Kato. Kato'nun mesafesi yemeğe daha yakın olduğu için Kato yemeğe daha çabuk ulaşır. Cevap A şıkkı.